Selamlar, Tatlı Kolye hoş geldiniz. Bu muhteşem görünümde çok lezzetli kurabiyeler sadece 3 malzemeden oluyor. Severek yaptığım bir tarif, az malzemeli ve çok lezzetli. Ve tarifine hemen geçiyorum. Umarım siz de dener ve bana yorum bırakırsınız. Öncelikle geniş bir kaba 160 gram tereyağını alıyorum. Tereyağı göründüğü gibi oda sıcaklığında iyice yumuşamış olmalı. Ve bir su bardağından 2 parmak eksik pudra şekerini koyduktan sonra şöyle elimle parmak uçlarımla güzelce bir karıştırmaya başlıyorum. Tereyağıyla pudra şekerini iyice bir karıştırdım. Şimdi un ilavesine geçiyorum. Burada bir su bardağı silme, bir su bardağından 2 parmak eksik un var. Un miktarı değişebilir. Unu her zaman kontrollü ekliyoruz. Katı bir hamur olmayacak. Yumuşak, güzel toparlanabilen, yuvarlanabilen diyeyim bir hamur olacak. Ve şöyle un ilavesinden sonra tekrardan karıştırmaya başlıyorum. Tekrardan un ilavesi yapıyorum. Kurabiye hamurum tamam toparlandı. Hamurumdan minik parçalar koparıp koparıp yuvarlıyorum. Ve yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime sırasıyla diziyorum. İsterseniz daha büyük de yapabilirsiniz, daha minik de yapabilirsiniz. Ben lokmalık şeklinde tercih ettim. Kurabiyelerim hazır. Önceden ısıtılmış 190 derecelik fırına veriyorum. Kurabiyelerim yaklaşık 20-25 dakikada piştiler. Üzeri fazla kızarmamalı, beyaz kalmalılar. Fırından çıkan kurabiyelerim sıcaklığı çıkmadan ayrı geniş bir kaba alıyorum. Şöyle pudra şekeri serpmeden yakından göstereyim size. Bir su bardağı pudra şekerini kurabiyelerin üzerine serpiyorum. Kurabiyelerin sıcaklığı çıkmadan üzerine pudra şekerini serpmemin nedeni pudra şekerinin kurabiyelerin üzerinde erimelerini istiyorum. Öyle tadı daha bir lezzetli oluyor. Pudra şekerin kurabiyelerin üzerinde erimesini istemiyorsanız kurabiyeler tamamıyla soğuduktan sonra bir su bardağı pudra şekeri üzerlerine serpebilirsiniz. Böyle kabı sallayarak pudra şekerin tüm kurabiyelerin her yerine yayılmasını sağlıyorum. Kurabiyelerin üzerindeki pudra şekeri eridikçe pudra şekeri ilavesi yapabilirsiniz. Pudra şekeri eridiği zaman şöyle enfes bir tat veriyor. Kurabiyelerim servise hazır. Şöyle yakından göstereyim. Fırından çıkarır çıkarmaz üzerine serptiğim pudra şekeri üzerinde erimiş. Tam istediğim kıvamda. Anlatacak kelime bulamıyorum. Çok lezzetli olmuşlar. Ve yanında bir bardak çayla insanı mutlu edebilecek bir kurabiye tarifi.
Bu kurabiyeler doyum olmaz. Şöyle yakından bir tekrar göstereyim. Sadece 3 malzemeden yapılıyor ve çok lezzetli. Kurabiyenin iç dokusu bu şekilde. Hem yetişkinler hem de çocuklar için oldukça lezzetli bir kurabiye. Ve malzemeleri aynı oranda artırarak daha fazla porsiyon elde edebilirsiniz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Mutlaka denemelisiniz. Emin olun pişman olmayacaksınız. Ve güzel, pratik, lezzetli bir kurabiyenin daha sonuna geldik. Güzel yorum, beğeni önerilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle sevgiyle kalın.